Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok eğlenceli parmak baskısı yapacağız. Parmak baskılarımızdan çok güzel hayvan figürleri elde edeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz kağıt, sulu boya, suyumuz.
Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Tavana varıyor ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana varıyor ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Ağını bozuyor, örümcek düşüyor, bir sağ.